Videomuza başlamadan kanalımıza girdiğinizde görmüş olduğunuz katıl butonumuzu tıklayarak destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Merhabalar arkadaşlar. Hocam ben daha önce hiç araba kullanmadım ve manuel araba kullanmak istiyorum, kullanmam gerekiyor diyorsanız arkadaşlar mutlaka debriyaj, fren, gazın nasıl çalıştığını, bu kombinasyonu, ayaklarınızın nasıl hareket edeceğini öncelikle öğrenin. Eğer hocam ben işte kursa daha henüz yazılmadım, e, yazılmadan önce de biraz pratik yapmak istiyorum ama işte hani arabayla da yola çıkmaya korkuyorum diyorsanız arkadaşlar arabanız varsa yani çalıştırmadan da aracın içinde oturduğunuz yerde de bu şu yapacağımız antrenmanı yaparak ayaklarınızı geliştirebilirsiniz. Çok faydası olur, inanın bana. Hatta arkadaşlar direksiyon dersinde ben bir erkek bir kız öğrencimden bahsedeyim size. Erkek öğrencim geldiğinde e, debriyaj, fren, gazın o koordinasyonu çok iyi sağlıyordu. Şaşırmıyordu yani pedalları. Bu hani bulamıyorum falan da demiyordu. Doğru zamanda doğru pedala basıyordu. Dedim ki oğlum sen nasıl öğrendin bunu? Hocam dedi sizin bu debriyaj, fren, gaz nasıl kullanılır videonuzu izledim. Ee, orada dedi onu izler önüme açtım tableti, bilgisayarı. Ayağımın altına masaya oturdum, işte sandalyeyi masaya koydum tableti. Arabada oturur gibi yaptım. Ayağımın altına üç tane terlik koydum. Biri debriyaj, biri fren, biri gaz gibi düşündüm. Öyle yaptım hocam dedi. Sürekli ayaklarımı sizin yaptığınız şekilde yaptım dedi. Alıştım dedi. Bir de bir kızımız geldi. O da aynı şekilde iyiydi. Dedim kızım sen nasıl yaptın? O da dedi ki hocam ben üç tane su, çocukların su koyduğu balon var ya, su balonu diyoruz hani küçük. Şişirip yere yapıştırmış arkadaşlar uçlarından. Sol işte üç tane debriyaj, fren, gaz gibi yapmış. Hocam o baskıyı hissetmek için, yani o sertliği hissetmek için yaptım esnekliği dedi. O da çok iyi kullanıyordu arkadaşlar. Bilginiz olsun, tamam mı? Şimdi e, ya da arabanız varsa arabayı çalıştırmadan da bu antrenmanı yapın. Şimdi soldaki pedal neydi? Debriyaj pedalı. Debriyaja basarken nasıl basıyorduk? Topuğumuzu şöyle bir santim yerden kaldırarak basıyorduk. Ama sonuna kadar basıyorduk değil mi arkadaşlar? Yarım basılmaz. Yani debriyaja şöyle yarım basılmaz. Debriyaja basmak demek hafif topuğu yerden kaldırıp sonuna kadar basmak demek. Tamam mı? Basarken de şu ayağınızın ucuyla parmaklarınızla ayağınızın birleştiği o etli kısımla basıyorsunuz, tamam mı? Bu kısımda basıyorsunuz. Kaldırırken de topuğunuzu hafif yerden kaldırarak yavaşça kaldırıyorsunuz ve topuğunuzu yere koyuyorsunuz. Bakın tekrar gösteriyorum. Debriyaja basmam gerekti. Topuğumu hafif yerden kaldırdım, bastım sonuna kadar. Topuğumu yere koydum. Böyle bekledim. Kaldıracağım zaman topuğumu hafif yerden kaldırdım. Yavaş yavaş kavramaya getirdim. Burada dört saniye tuttuktan sonra debriyajımı tamamen saldım. Topuğumu tekrar yere koydum. Bu böyle. Sol ayakla debriyaj. Sağ ayağımızda da fren ve gazı ortak kullanıyoruz. Ayağımızın topunu yere koyuyoruz. Frene göre ayarlıyoruz ayağımızı. Dokunduğumuzda fren pedalı. Sağa yatırdığımızda sağ tarafa bakın, ayak sağ tarafa dayanıyor döşemeye, daha gitmiyor zaten. Hafif dokunduğumuzda da gaz pedalı. Fren, gaz. Topuğumuz yerde sabit bunda. Debriyajdaki gibi ileri geri oynamıyor sağ ayağımız. Tamam mı arkadaşlar? Fren, gaz. Fren ve gaza dokunuyoruz. Dokunuyoruz. Sert basmıyoruz. Dokunuyoruz. Debriyaja sert basıyoruz. Sonuna kadar basıyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Sol ayak sert çalışmalı. Sağ ayak nazik olmalı. Frene dokundum. Gaza dokundum. Debriyaja bastım.
Heh, bunu anladık. Şimdi arkadaşlar diyelim ki arabayı çalıştırdık. Hayal ediyoruz, antrenman yapıyoruz. Hareket edeceğiz, kalkacağız. Şimdi debriyaja ve frene bastık. Anahtarı çevirdik, araba çalıştı diyelim. Vitesi de bire aldık ileri gitmek için. Geri içinse geriye alıyoruz değil mi R'ye? Hareket edeceğiz. Nasıl hareket edeceğiz? Önce freni bırakacağız. Freni bırakmak demek ne demekti? Sadece ucunu kaldırmak demek ayağımızın. Topuğumuzu çekmiyoruz asla acemiyken, tamam mı? Bulamayız yoksa. Siz sakın ayağınızı yerden çekmeyin topuğunuzu. Sadece ucunu kaldırın. Teması kesin. Freni bıraktık. Debriyajı yavaş yavaş topuğumuzu hafif kaldırarak kavramaya getirdik. Yavaş yavaş gaza dokunmaya başladık. Sol ayağımızı kavramada tutuyoruz. bir, iki, üç, dört saniye sonra debriyajı bırakıyoruz. Tamam mı? Araba gidiyor şu an. Hayal edin gittiğini, sürüyorsunuz, gaz verdiniz gidiyor. Duracaksınız. Gazı bırakıyorsunuz önce. Sonra debriyaja tam basıyorsunuz ve freninize dokunuyorsunuz, duruyorsunuz. Tekrar kalkacağız. Freni bıraktım. Debriyajı kavramaya getirdim. Ufak ufak gaza dokundum. Bir yarım bir santim kadar. Debriyajımı dört saniye tuttum. Bıraktım. Gidiyorum. Araba bağırıyor şimdi. Ha, gidiyor arkadaşlar. Duracağım. Gazı bıraktım. Debriyaja sonuna kadar bastım. Frenime dokundum. Durdum. Tekrar kalkacağım. Frenimi bıraktım. Debriyajı kavramaya getirdim. Ufak ufak gazı eziyorum. bir, iki, üç, dört saniye sonra debriyajı bıraktım. Gidiyorum. Tekrar duracağım. Gazı bıraktım. Debriyajı tam ezdim. Yavaşça frenime dokundum. Durdum. Tekrar yapıyorum. Kalkacağım. Frenimi bıraktım. Yavaş yavaş debriyajımı kavramaya getirdim. O esnada gazı eziyorum bir santim. bir, iki, üç, dört. Debriyajı bıraktım. Gidiyorum şu anda. Duracağım. Gazı bıraktım. Debriyaja sonuna kadar bastım. Frenimi tatlı bir şekilde ezdim, durdum. Tamam mı arkadaşlar? Bakın sürekli bu antrenmanı yapın. Arabanız varsa arabanın içinde oturduğunuz yerde çalıştırmadan da yapabilirsiniz. Ya da dediğim gibi işte terliktir, balondur. Artık bir şey üretin arkadaşlar kendinize. Ne derler ona? Alternatif üretin, bir çare üretin. Hocam benim çarem yok demeyin. Bakın sınava girecekseniz amacınız zaten arkadaşlar sınav olmamalı. Amacımız araba kullanmayı öğrenmek. Gerçekten bir sürücü şoför olmak olmalı değil mi amacımız? Amacımız bu olmalı. Ehliyeti alsam neye yarar ki ben arabayı kullanamadıktan sonra? Sakın yani süremedikten sonra ehliyeti alayım ne olur ben sınava geçeyim. Çok mantıksız arkadaşlar. Önemli olan gerçekten arabayı sürebilmektir. Gerçek hayatta çünkü size ehliyet sürmeyecek ki arabayı. Siz süreceksiniz arabayı. Şimdi bakın bu antrenmanı sürekli yapın, tamam mı? Tekrarlayın arkadaşlar. yüz kere, bin kere, kaç kere gerekiyorsa artık adınız gibi artık düşünmeden düşünmeden bunu yapacak hale gelin arkadaşlar bakın. Görüyor musunuz? Yaptığımı görüyor musunuz arkadaşlar? Sürekli. Bakın. Durmak için bakın. Ayağım alışmış artık, refleks olmuş arkadaşlar. Duracağım. Gazı bıraktım, debriyaj fren. Gideceğim. Freni bıraktım, gaza dokundum. Yarım debriyajdayım. bir, iki, üç, dört bıraktım. Hop debriyaj fren duracağım. Kalkacağım. Freni bıraktım. Yarım debriyaj gaz. bir, iki, üç, dört bıraktım. Duracağım. Gazı bıraktım, debriyaj fren. Tamam mı arkadaşlar? Bu antrenmanı mümkün mertebe sürekli yapın. Sürekli yapın. Ayağınız artık alışsın. Yani beyniniz kodlasın bunu. Ama bakın farkında mısınız? Bakın şimdi ayaklarıma iyi bakın. Debriyaja gider gelirken ayağım topu sürekli ileri gidip geliyor.
Fren ve gazdaki ayağım topuğu hiç ileri geri kımıldamıyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Tekrar yapıyorum. Refleks olsun böyle. Debriyaj fren. Gideceğim. Hop. Gördünüz mü bakın. Sol ayağım ileri geri, sağ ayağım hiç ileri geri yapmıyor. Neden? Yılların verdiği alışkanlık arkadaşlar. Yılların verdiği alışkanlık. Bu yapa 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 oluyor arkadaşlar. Tamam mı? Hocam nasıl olacak demeyin. Olacak. Aynı okulda, ilkokula gittiğimizde, ilk bir işi yaptığımızda, hiçbir şey bilmeden gittiğimizde nasıl oluyordu? Kalem tutmayı bile bilmiyorduk. Öğretmenimiz, annemiz, babamız evde, okulda öğretmenimiz kalemi tutmayı, değil mi? Çizgi çekmeyi, yan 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 düz çizgi çekmeyi, işte daire çizmeyi öğrettiler bize. O kalemi tutup ne yaptık önce? İşte çizgi çekebilmeyi, kalemi tutabilmeyi öğrendik. Sonra harfleri öğrettiler. Harfleri A'yı, B'yi, C'yi yazmayı öğrendik. Sonra o harfleri birleştirmeyi öğrendik. Okumayı ve yazmayı öğrendik. Değil mi arkadaşlar? Zaman aldı. Yani üç günde, beş günde, bir haftada öğrenmedik değil mi? Yani kimi üç ayda öğrendi, kimi altı ayda, kimi bir senede öğrendi. Bu bir de kişiden kişiye değişir arkadaşlar. Herkes yani bir fabrikadan çıkan atıyorum bir ürün gibi değil ki. Hepimiz farklıyız. Allah hepimizi farklı yaratmış. Herkesin öğrenme süreci farklıdır. Öğrenme zamanı farklıdır arkadaşlar. Sakın kendinizi başkasına kıyaslamayın. Kimi erken öğrenir, kimi geç öğrenir. Her konuda öyledir. Sizin geç öğrendiğiniz şeyi atıyorum o arkadaşınız erken öğrenmiştir ama onun geç öğrendiği bir konuyu da siz ondan önce öğrenmiş olabilirsiniz. Kimin neye yeteneği olduğunu Allah bilir. Biz bilemeyiz arkadaşlar. Tek çözüm nedir? Bol antrenman, bol pratik ve çalışmadır arkadaşlar. Tamam mı? Azimli olan, çalışan bu işi başarır. Unutmayın. Herkes her işi yapar, yapabilir isterse. Azimli olur ve istekli olursa arkadaşlar. Tamam mı? Tembelliğe yer yok, vazgeçmeye de gerek yok. Azimli olun ama. Çok çalışan kazanır, unutmayın bunu. Umarım bu video sizlere faydalı olur arkadaşlar. Hepiniz güzel, iyi, iyi birer sürücü olursunuz. Sınavınızda da başarılar diliyorum. Bir ömürde kazasız belasız sürüşler dilerim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.